Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman Ayetleri programımızda Nahl Suresi on yedi yirmi üçüncü ayetler arasını değerlendirmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak şöyle bildiriyor. Efemen yahluku kemen la yahluk. Yaratan yaratmayan gibi midir? Efela tezekkerun. Tezekkür etmez, anlamaz mısınız? Düşünmez misiniz? Ve in tauddu ni'metallah la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız onları saymakla bitiremezsiniz. İnnallâhe legafurur rahim. Şüphesiz Allah gafurdur, rahimdir. Bağışlayıcıdır ve son derece merhametlidir. Allahu Teala yaratıcı, bütün alemleri o yarattı. Allahu haliku külli şey, her şeyin yaratıcısı. Ve hatta insanın amellerini de yine Allah yaratıyor. Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Allah hem sizi yarattı hem de yaptığınız amelleri yarattı. Bir de insanların yaratıcı zannettikleri, Allah'a şerik koştukları şeyler var. Allahu Teala bunlara mukabil yaratanla yaratmayan bir midir? Bunu nazara veriyor. Ve yaratma doğrudan doğruya Allah'a ait. Ela lehul halik vel emr. Yaratma ona ait, emir de ona ait. Bununla beraber insanların yaratıcı olarak başka şeyleri tahayyül etmeleri, başka sanki yaratıcılar var gibi ifadeler kullanmaları, bunlar da tarih boyunca görülmüş. Hatta zaman zaman insanlarla alakalı yaratma fiilinde yine kullandığımız oluyor. Falanca harikalar yaratıyor, falanca sanatkar şunları yaratıyor gibi. Aslında bunlar gerçek anlamda bir yaratma değil. Mesela bir ressam gerçekten çok güzel resimler yapsa bu bir yaratma değildir. Allah'ın ona verdiği kabiliyetle bir şeyler meydana getirmedir. Evet, ortada bir eser var ama bu yoktan yaratma tarzında değil. Yoktan yaratmak doğrudan doğruya Allah'a mahsus. Allah alemi yoktan yarattı. Bir zamanlar şu dünya yoktu. Dünya içindekiler de yoktu. Bir zamanlar şu alem yoktu. Alemdeki varlıklar da yoktu. Kânallah ve lem yekun ma'hu şey. Ee, Allah var ama başka hiçbir şey yoktu. Cenab-ı Hak ezeli inayetiyle ve ezeli iradesiyle bazı şeyleri var etmeyi murad etti. Ve ol emriyle innema emruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kün feyekun. Allah bir şeyin olmasını murad ettiğinde ol der ve o şey meydana gelir. İşte Allahu Teala kader programıyla ve ezeli inayetiyle yaratmayı murad ettiği şeyleri yarattı. Ve böylece şu alem meydana geldi.
Bu alem Allah'ın ilminde aslında vardı. Yani Allah'ın ezeli bir ilmi var. Her şeyi kuşatan bir ilmi var. Ve bu ezeli ilimde neler yaratılacak, ne zaman yaratılacak, ne şekilde yaratılacak, bunlar ayrıntılarıyla belli. Nasıl ki bir bina meydana getirilmezden önce plan olarak, proje olarak vardır. Daha sonra o plan ve proje aynen uygulamaya geçilir. Onun gibi Allahu Teala'nın bir kader programı var. Yani Allah'ın ilminde alemin yaratılacağı, ne şekilde yaratılacağı belli. İşte yaratma doğrudan doğruya Allah'a mahsus. Böyleyken bir kısım insanlar Allah'ın dışında yaratıcılar sanki varmış gibi öyle kabul ediyorlar. Buna mukabil Allahu Teala yaratanla yaratmayan bir olur mu buyuruyor. Ve efela tezekkerun, tezekkür etmez misiniz? Bunları düşünmez misiniz? Ve ardından Allahu Teala insan olan nimetlerinin genel bir değerlendirmesini bize bildiriyor. Ve in tauddu nimetallah la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız saymakla onları bitiremezsiniz. İnna Allaha legafurur rahim. Şüphesiz Allah son derece bağışlayıcı ve son derece merhametlidir. Gerçekten Allah'ın bizim üzerimizde sayısız diyebileceğimiz nimetleri var. Ve bunları tek tek saymaya kalksak bitirebilmemiz mümkün değil. Şeyh Sadi e, diyor ki e, her nefeste iki defa şükretmek lazım gelir. Birincisi nefesi aldığımızdan dolayı, havayı teneffüs ettiğimiz için. İkincisi de onu çıkarabildiğimizden dolayı. Malum nefes almasak hayatımız devam etmez. E, nefes aldığımızda oksijen olarak alıyoruz ama vücudumuzda karbondioksit haline geliyor. Çıkaramasak yine hayatımız devam etmeyecek. Demek ki e, her nefeste iki defa şükrü gerektiren bir durum var. Bu sadece hava almakla alakalı bir durum. Ama bir de düşünecek olursak insanda yüz trilyon hücre var deniliyor. Ve bu yüz trilyon hücrenin her an ihtiyaçları var. Ve bu ihtiyaçlar karşılanıyor. Her bir hücre adeta bir kimya laboratuvarı, adeta harıl harıl çalışan bir fabrika gibi. yirmi dört saat faaliyetin devam ettiği bir fabrika misali ve oraların ihtiyaçları karşılanıyor. Mesela karaciğerin dört yüzden fazla vazifesi varmış ama biz bunların dört tanesini bile saymakta aciziz. Bilemiyoruz neler yapıyor. İnsanların e, ancak milyonda biri, milyarda biri belki bu vazifeleri bilebilir. Ama normalde diğer insanlar bunların ne vazife gördüğünü bilmiyor. Ama o vazifeler görülüyor. Bunlar da bir nimet. Kalbimiz her an çalışıyor ve bizim irademiz dışında çalışıyor. Öyle mükemmel bir alet ki yaşadığımız sürece çalışmaya devam edecek. Bir insan yetmiş yıl yaşayacak olsa yetmiş yıl boyunca devamlı o kalp çalışacak. O kadar harika bir alet. Daha diğer aletleri bu tarz düşünebiliriz. Mesela insanın böbreği ne kadar büyük bir nimet. E, iki tane insana böbrek verilmiş. Bazılarında da tek böbrek var. Bir veya iki. Bir tanesi de hayatın devamı için yetebiliyor. Allahu Teala e, o küçücük alete süzme görevi veriyor. Ve gerçekten böbrekler hayat boyu e, süzme faaliyetini yapıyor. Arıtma faaliyetini yapıyor. Eğer böbrek çalışmasa hayat devam etmeyecek. İşte bazı insanlarda böbreğin faaliyeti bittiğinde diyaliz makinesiyle bu gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Hayatın devamı gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Büyük büyük makinalarla o küçücük böbreğin yaptığı görev e, yapılmaya çalışılıyor. Ama yine de insandaki asıl böbreğin görevini o tam da yapamıyor. Demek ki e, bu anlamda düşündüğümüzde içimizdeki her bir aza, her bir alet veya vücudumuzdaki her bir aza, her bir alet Cenab-ı Hakk'ın bize bir nimeti. Bunlar enfüsi nimetler. Bir de afaki nimetler var. Mesela insana göz verilmiş, dışarıda da görülecek eşya yaratılmış ve gözümüzün önüne çok güzel tablolar sunuluyor. İnsan gerçekten baktığı zaman Allah'ın sanatı karşısında hayran kalıyor. Renklerin uyumu karşısında hayran kalıyor. Tabiatta sesler var. İnsanda da bunları duyacak kulak var. Demek ki hem kulak verilmiş hem de kulağı memnun edecek kuşların cıvıltıları, suların şırıltıları gibi çok tatlı sesler verilmiş. Bunlar da yine birer nimet. Bu anlamda baktığımızda gerek kendi içimizde gerek, gerekse kendi dışımızda sayamayacağımız kadar nimetler var ve biz bu nimetlerin şükrünü tam eda edemiyoruz. Cenab-ı Hak insanın nankörlüğünden tabir yerindeyse serzenişte bulunur ve der ki gutilel insanu ma ekfara, kahrolası insan ne kadar da nankör. Ve Hazreti Nuh'la alakalı bir ayette Cenab-ı Hak innehu kâne abden şekura buyuruyor. O çokça şükreden bir kul idi. Ama o bir peygamber ve büyük peygamberlerden. Ekseriyet itibariyle ise insanlar çokça şükreden değil, genelde nankörlükte bulunan kimseler. Cenab-ı Hak çokça şükredenlerin azlığını bize şöyle bildiriyor. Ve galilun min ibadiye şekur. Kullarımdan çokça şükredenler çok azdır. İşte e, insan Allah'ın nimetlerine karşı ya nisyan, ya unutmak, ya gaflet veya dalalet bu gibi durumlarla karşı karşıya kalıyor. Ya Allah'ın nimetlerini hatırlamıyor veya gaflet ediyor veya tegafülde bulunuyor veya büsbütün inkarda bulunuyor. Buna mukabil Allahu Teala hemen insanı cezalandırmıyor.
Ve ayet-i kerimede şüphesiz Allah gafurdur, rahimdir. Son derece bağışlayıcıdır, son derece merhametlidir buyurmakta. Ve adeta bu ayet-i kerime insanın tam şükredememesine de bir ümit kapısı aralıyor. Bu kadar nimet karşısında biz nasıl şükredeceğiz? Hakkıyla acaba şükredebilir miyiz? Edemeyeceğiz. Bu durumda Allahu Teala'nın Gafur ve Rahim isimlerine sığınıyor. Ya Rabbi, ben hakkıyla şükredemeden, şükredemesem de sen affedicisin ve sen sonsuz merhamet sahibisin. Bu manayı hatırlıyor ve bu şekilde teselli buluyoruz. Vallahu ya'lemu ma tusirrune ve ma tu'linun. Allah gizlediklerinizi de bilir, açığa vurduklarınızı, ilan ettiklerinizi de bilir. Yani Allahu Teala kendi mülkünde cereyan eden her şeyi bilir. İnsanla alakalı durumları da elbette bilir. Ee, yaratan bilmez mi? Ela ya'lemu men halak. Yaratan yarattığını elbette bilir. Temsilde hata olmasın. Mesela internetteki diyelim yazışmalar veya görüşmelerde e, istenildiği anda bunlar takip edilebiliyor. Kim kiminle görüştü, kim kiminle konuştu, kim kime neler yazdı, bunların takibi çok da zor değil. Bizler Allah'ın mülkünde e, ömrümüz, günlerimiz devam ederken elbette etrafımızdaki her şey bizim amelimizi kaydetme noktasında adeta görevli gibi. En azından görevli melekler var. Böyle olunca insanın yaptıkları kaydediliyor ve insanın yaptıkları e, diğer alemde hesap vermesi için dikkatli bir muhafaza altında. İşte Allahu Teala insanın içinden geçenleri de bilir, insanın açığa vurduklarını da bilir. وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ Allah'tan başka onların çağırdıkları şeyler, dua ettikleri şeyler, لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا bir şey yaratamazlar. وَهُمْ يُخْلَقُونَ onlar kendileri yaratılmışlardır. Evet, insanlar putlara ibadet ediyor veya tabiata, tabiatı ilah kabul ediyor veya sebepleri yine ilah kabul ediyor. Bütün bunlar aslında yaratılmış şeylerdir. Kendileri doğrudan doğruya bir şey yaratamazlar. Diyelim bazı insanlar ineği kutsal kabul etmiş. İnek yaratılmıştır. E bunu yaratıcı olarak görmenin mantıki bir gerekçesi yoktur. Veya diyelim bazıları putları ilah kabul etmiş. Halbuki putlar insanlar tarafından yontulmuş veya yapılmış olan bir takım cansız şeylerdir. Veya bazıları günümüzde tabiatı bir yaratıcı gibi takdim etmek istiyor. E, tabiatın kendisi yaratılmış. Yaratılmış olan şey nasıl yaratı, yaratıcı olabilsin ki? Veya diyelim ağaçlar, e, diyelim meyvelerin yaratılmasında bir sebep. Acaba o meyveleri ağaç mı gönderiyor? İşte onlar yaratılmış varlıklar, kendilerine ne görev verilmişse onu ifa ederler. Yoksa doğrudan yaratıcı değillerdir.
Emvatun gayru ahya, ve onlar artık ölüdürler, diri değildirler, hayatta değildirler. Mesela putlar canlı şeyler değil veya benzeri bir şekilde daha önceden kutsal kabul ettikleri bir takım insanlar, bunlar yine ölmüşlerdir. Bunlardan bir şey beklemenin bir anlamı yoktur. Ve ma yeş'urune eyyâne yub'asun, ve ne zaman bahsedileceklerini, ne zaman diriltileceklerini de bilemezler. Yani bunlar artık ölmüşler. Ölmüş olan şeyler kendilerine neler yapılacağını da bilmiyor. Nerede kaldı? Kendilerine ibadet edenlere destek olabilsinler ve onlara yardım edebilsinler. İlahukum ilahun vahid, ilahınız bir tek ilahtır. Fellezine la yu'minune bil ahire, ahirete inanmayanlar, kulubuhum munkira, onların kalpleri inkarcıdır. Ve hum müstekbirun, ve onlar kendileri müstekbir insanlardır. Yani kibirli, gururlu, hakka boyun eğmekten e, imtina eden, kaçınan kimselerdir. Burada ahirete iman, Allah'a iman bu noktalara temas edildi. İlahınız tek bir ilahtır. İlah bir yönüyle mabut anlamında kullanılıyor. La ilahe illallah diyoruz. Allah'tan başka ilah yok. Yani Allah'tan başka mabut yok. Allah'tan başka ibadete layık hiçbir varlık yoktur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam varlık piramidinin zirve şahsiyetidir. En büyük insandır. Allah'ın en sevgili kuludur. Ama peygambere de ibadet edilmez. Bir defasında sahabeden bir zat geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde secdeye varıyor. Peygamberimiz kaldırıyor, dur ne yapıyorsun diyor. O zat da diyor ki, ya Resulallah, ben Rum diyarından geliyorum. Orada insanlar din ve devlet büyüklerine böyle yapıyorlar. Önlerinde secdeye varıyorlar. Siz onlardan daha büyüksünüz. Ben bundan dolayı huzurunuzda secdeye vardım diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam secdenin sadece ve sadece Allah için olması gerektiğini bu vesileyle bildiriyor. Yani e, velev peygamber de olsa peygambere ibadet edilmez. Peygamberin gittiği yoldan gidilir. Peygamber bir abddir, Allah'ın kuludur. Allah'a ibadette son derece hassastır. Görevlerini yerine getirmede son derece duyarlıdır. Ee, peygamberin ümmeti olanlar, peygambere tabi olan kimseler onun gittiği yoldan gitmeleri gerekir. Onun ibadet ettiği Allah'a ibadet etmeleri gerekir. Yoksa peygamberi bir mabut haline getirmek bu şirk olur. Bütün peygamberler bundan münezzehtirler. Ve ardından ahirete imana temas edildi. فَالَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ, ahirete inanmayanlar ise قُلُوبُهُمْ munkira, onların kalpleri inkarcıdır.
Ahirete iman aslında insanın tabiatında, fıtratında olan bir şey. Madem dünya var, ahirette olmalı. Yoksa bu dünyanın bir anlamı olmayacak. Eğer ahiret olmayacaksa, ahiret gelmeyecekse dünyadaki günlerimizin de bir anlamı yoktur. Hepimiz idama mahkum insanlar gibi oluruz. Ecel celladı gelecek ve bizi bu dünyadan alıp götürecektir. Ve bu durumda bütün insanlar idam mahkumu. Dünya tatsız olur, dünya anlamsız olur. Ama Allah'a iman olduğu gibi ahirete iman da var. Allah bu dünyayı yarattığı gibi diğer alemi de yaratacak ve yaratmış. İnsanları oraya davet ediyor, insanları oraya sevk ediyor. Ama eskiden beri insanların bir kısmı ahirete iman noktasında inkar içindeler. Onların kalpleri münkirdir, onların kalpleri inkarcıdır ve vehum müstekbirun ve onlar kendileri de müstekbir insanlardır. Hakka boyun eğmeyen, inatçı, azgın, kibirli, gururlu insanlardır. İnsan Allah'a karşı kibir içinde olması aslında kabul edilebilir bir durum değil. İnsanın hakkın huzurunda abd olması esastır. Allah Rabbimizdir. Onun huzurunda insan e, rüküye varır, secdeye varır. Ama bir kısım insanlar bakıyorsunuz ki rüküye varmayı, secdeye varmayı onur meselesi yapıyor. Dünyevi küçük bir menfaati için her türlü e, tavizi verirken, bazı insanlara kul köle olurken adeta e, alemleri yaratan, o insanı da yaratan e, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda boynu rüküye varmıyor ve boynu secdeye varmıyor. Ve bu insanlar müstekbir kimseler, kibirli, gururlu, Hakka boyun eğmekten imtina eden, kaçınan kimseler. Bu durumda olanlar işte e, kalpleri bir inkar içinde ve bunlar ahireti inkar ediyorlar. La cerame ennallâhe ya'lemu mâ yusirrûne ve mâ yulinun. Yani şüphe yok ki Allah onların gizlediklerini de bilir, ilan ettikleri, açıktan ifade ettiklerini de, ortaya koyduklarını da Allah bilir. İnnehu la yuhibbul müstekbirin ve Allah müstekbir olanları sevmez. Kur'an-ı Kerim'de peygamberler anlatılırken her bir peygamberin abd oluşuna da dikkat çekilir. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç gibi bir mucizeye mazhar kılınmıştır. Allahu Teala peygamberimizin miracını haber verirken onun abd oluşuna da dikkat çeker. Sübhanellezî esra bi abdihi. Burada abd olarak anlatılıyor. Öte yandan mesela Hazreti Eyyub Aleyhisselam pek çok belalara, sıkıntılara maruz kalmış ve e, sabretmiş.
Allahu Teala Hazreti Eyyub'u anlatırken ni'mel abd, o ne güzel bir kuldur diyor. Aynı sayfada Hazreti Süleyman anlatılıyor. Hazreti Süleyman saltanat sahibi bir peygamber. Allahu Teala onu anlatırken de o ne güzel bir kuldur. İşte gerek peygamberimiz gerek diğer peygamberler Hakka tam boyun eğen, Cenab-ı Hakk'ın emirleri karşısında tam bir itaat halinde olan kimseler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın günahları yok, masumdur. Bütün peygamberler masumdur ama en fazla ibadete dikkat eden de Peygamber Efendimiz'dir. Öyle ki Hakk'ın huzurunda gece uzun uzun e, kıyamda bulunmasından dolayı ayakları şişiyor. Peygamberimize ya Resulallah sizin günahınız yok, Allah geçmiş gelecek bütün günahlarınızı affetti. Buna rağmen niçin bu kadar hassassınız diyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Efela ekunu abden şekura. Ben şükreden bir kul olmayayım mı? İşte bütün peygamberlerde esas olan Hakka abd olmak, Hakka kul olmak. Bunu yapabilmişlerdir. Ama bir kısım insanlar da vardır ki bunlar müstekbir, Hakka boyun eğmeyi zillet kabul eden e, kimseler ve bunlar e, rüküye varamazlar, bunlar secdeye varamazlar, bunlar Hakk'ın önünde eğilemezler. Ama bunlar nefislerine kul köle olmuşlardır. Şeytanın peşinden giden bir takım zavallılardır. Cenab-ı Hak hepimizi Hakka boyun eğen bahtiyarlardan eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hepinize hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.